Merhabalar güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün yepyeni bir alışveriş videosuyla birlikteyiz. Haziran ayından beri ilk alışveriş videom. Önceden ayda en az üç dört tane alışveriş videosu yayınlanan bir kanalda bir anda hiç alışveriş videosunun yayınlanmaması birazcık tuhaf bir şey. Ben de biliyorum. Ama e, geçen sene ben low buy ya da no buy dediğimiz o projelerden bir tanesini yaptım. O nedenle geçen sene ben çok minimum seviyede alışveriş yaptım. Yani bitenin yerine ancak yenisini koydum. Muadili yoksa elimde. Bitenler videosunda bunu çok daha detaylı bir şekilde zaten görüyor olacaksınız. Bu sene de bu tarz bir low buy ya da no buy tarzı bir proje var aklımda ama neye odaklanacağımı bilmiyorum. O yüzden siz de bu tarz bir video görmek ister misiniz, istemez misiniz? Bana yorum olarak bırakırsanız sizin isteyip istememenize göre size de oluşturabilirim deyip hemen alışveriş videoma geçiyorum. İlk olarak makyaj fırçalarıyla başlayacağım. Real Techniques'in yüz fırçalarını ben çok severek kullanıyorum. Temizleme ve uygulama açısından fiyat performans olarak benim çok beğendiğim fırçalar. O yüzden göz fırçalarına da ops, göz fırçalarına da bir şans vermek istedim. Bu bendeki eye make-up set mi ne? Ama açıkça söylemek gerekirse sette e, bu alet dışında çok fazla diğerlerini kullandığımı söyleyemem. Ama bu e, çarşamba günü yayınladığım makyaj videosunda da gördüğünüz ayırmak için olan kirpik tarağı aslında. Bu elime geçene kadar buna ihtiyacım olduğundan haberim yoktu. Özellikle ben gibi e, uzun ve gür kirpikleriniz varsa <laughs> maskaraları sürerken büyük ihtimalle çoğunlukla böyle yapışma gibi problemler yaşayabiliyorsunuz. Ya da çok uzun olmasa da bazen bazı aldığımız maskaralar ilk aldığımızda böyle daha ıslak formülasyonda olduğu için kirpiklerimizi yapıştırmaya meyilli, çok sık e, demir başlıkları var bunun. O yüzden taraması çok güzel oluyor. Kirpikleri çok güzel şekilde ayırıyor. Nasıl kullandığımı, nasıl göründüğünü merak ederseniz çarşamba günkü videoya bakabilirsiniz. İki tane aslında aynı ailenin fırçasından satın aldım ama bu fırça tipi benim en sevdiğim fırça tipi olduğunu söyleyebilirim. Bu Real Techniques'in setting fırçası. Bu Nascita'nın iki yüz otuz altı numaralıydı. Yanlış yok. Pardon, iki yüz doksan üç numaralı fırçası. Aslında ikisi de aynı fırça. Ama sadece ve sadece Real Techniques daha büyükken bu bir tık daha küçük ve daha böyle bu tarafta daha ucu olan bir şey. Ben bu fırçaları ne için kullanıyorsun Ayşe'cim derseniz her şey için kullanıyorum. Göz altınızı sabitleyebilirsiniz, kapatıcınızı dağıtabilirsiniz. Yüzünüzü allık, aydınlatıcı, kontür işlemleriniz için kullanabilirsiniz. Gözünüzün üstünde kullanabilirsiniz. Pudra uygulaması için kullanabilirsiniz. Çok amaçlı olan fırçalar. O nedenle e, Real Techniques'in bunu aldıktan sonra bu e, Nascita'nınki Real Techniques'ten daha uygun fiyatlıydı. O nedenle bunu da almak istedim. Şu anda evde herhalde en çok bulunan iki fırça bunlar. Çünkü her şey için kullanıyorum. Çok amaçlı bir fırça arıyorsanız kesinlikle bakın. Ardından bu e, iki yüz doksan yedi numaralı Nascita'nın acayip idi bidi bir karıştırma <laughs> fırçası var. Bunu aldım. Bu da direkt bunu göz altım için kullanıyorum. Ben göz altımdaki farı dağıtmak için ya da kalemi dağıtmak için kullanıyorum. Daha sonra e, yaklaşık herhalde iki senedir falan ben sadece ve sadece Real Techniques'in makyaj süngerlerini kullanmaya başladım. Bu pembe olanlarının çıktığını görünce de kesinlikle şans vermek istedim. Şu anda e, bunun aynısını ben kullanıyorum. Yumuşacıklar. Makyajını çok güzel şekilde dağıtıyorlar. Islak ya da kuru kullanabiliyorsunuz. Kullanma şeklinize göre cildinizdeki etkisi, uygulama şekli değişiyor. Ben genellikle ıslak olarak kullanmayı tercih ediyorum. Ee, yumuşacık, fondöteninizi kesinlikle emmiyor. Kapatıcınızı emmeden güzelce yapması gereken işlemi güzel şekilde yaptığı için bu Real Techniques'in pembiş makyaj süngerlerinden de aldım. Pembe olması da ayrı bir artı zaten. Ardından bana en çok sorduğunuz sorunun yanıtını bir kez daha burada da vereyim. Saç rengim. Ben L'Oreal'in bu Casting Gloss'larının amonyaksız olan bu yarı kalıcı boyalarının bronz kahverengini kullanıyorum. Ee, bu rengin alt tonu bronz rengi, yani kızıl kahve gibi. Eğer güneşte direkt güneş altındaysanız saçlarınız daha kızıl ve kır, bakır tonlarında görünürken karanlıkta daha kahve görünüyor. Ve ilk bununla saçlarınızı boyadığınızda benimkiyle şu anda bütün saçım boyalı olduğu için hemen hemen benzer bir renk alabilirsiniz. Ama ilk boyadığınızda koyu oluyor. Koyu, çikolata kahve gibi bir renk veriyor. Ama yıkadıkça içindeki bakır tonu daha da çıkarak çok amaçlı bir renk. Yani akarken de güzel, İlk boyadığınızda da güzel. Kış aylarında ben daha bunu yoğun koyu renkler kullanırken yaz aylarında daha kızıl olarak kullanmayı tercih ediyorum. Bunun da hani daha kızıl elde etme ya da şey saç boyama video istiyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz. Neyse. Daha sonra bana çok sorduğunuz bir sorunun daha yanıtını vererek heyecanlı ürünlere geçeceğim, söz veriyorum. Bunlar sizi pek heyecanlandırmamış olabilir. Bu da hangi pamuğu kullanıyorsun cilt bakımı için sorusunun yanıtı olacak. Ben Missha'nın bu ürününü kullanıyorum. Ultra Giant adının nereden geldiğini tahmin edebilirsiniz. Ben bu paketi yaklaşık olarak benim bitirmem bir senemi alıyor. Fiyatı normal bildiğimiz klasik pamuklardan bir tık daha fazla. Ama cilt bakım ürünlerine o kadar para harcarken, emek emek o ürünleri alırken ürünler yüzünüze gitsin, pamuğun emsin demiyorsanız bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Bunlar yüzde yüz pamuktan üretilmiş olan e, makyaj pamukları ve bunları ben sadece ve sadece cilt bakımı için kullanıyorum. Cilt bakımı dedik, cilt bakımıyla devam edeyim. Böyle sepet sepet her şeyi kategori kategori ayırdım. İlk olarak CeraVe ürünlerimle başlayacağım. CeraVe'nin köpüren temizleyicisini ne kadar çok sevdiğimi yıllık cilt bakımı favorilerimde anlatmıştım. Bunların böyle dört yüz yetmiş üç milimlik paketleri çıktığını görünce indirimde çok uygun bir fiyata aldım ben bunları. Ee, bunlar benim en sevdiğim temizleyicilerden bir tanesi. CeraVe'nin temizleyicisinden zaten yıllık favorilerimde de söz etmiştim. Çok nazik şekilde cildinizi temizleyen ama temizleyen ürünlerden bir tanesi. İçerisinde seramidler var. Ne cilt sorununuz olursa olsun, özellikle bu köpüren temizleyicisi için, nemlendiren temizleyicisi daha çok sabah temizleyicisi gibi ya da çok böyle kuru bir cildiniz varsa tercih edebileceğiniz bir temizleyici.
Ee, ama bu köpüren temizleyiciyi sabah akşam fark etmeksizin cildinizdeki sorun ne olursa olsun, ben egzama varken de kullandım, akne varken de kullandım, hiçbir şey yokken de kullandım. Çok seveceğinizi düşündüğüm bir e, temizleyici ve bu özellikle dört yüz yetmiş üçlük olanları çok güzel bir indirimdeydi. iki yüz otuz altılığını almaktansa daha mantıklıya geliyordu. O yüzden bunu aldım. Özellikle bu losyon ve krem olanını ben cildimde egzama varken kullanmayı çok seviyorum. Özellikle vücudumda. Bunları yüzünüze de kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bende sivilcelenme yapmadı bu arada. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Ama özellikle cildiniz atopik bir cildiniz varsa, vücudunuz çok fazla kuruyorsa bu CeraVe'nin krem olanı ve losyon olanını ben vücuduma, yüzüme, her yerime uygulamayı çok seviyorum. Yoğun krem olanı elinizde falan yumuşacık yapıyor. Ee, yumuşacık yapmaktan söz etmişken şöyle iki tane Johnson's Baby'nin Baby Oil'ı var. Ben çok amaçlı olarak kullanıyorum. Benim cildim atopik bir cildim var. Yani egzamaya meyilli bir cildim var. O yüzden de duştan çıktıktan sonra, daha duştan <laughs> çıkmadan aslında vücudum ıslakken bunu ben bütün vücuduma uyguluyorum ki nem bir anda vücudumdan uzaklaşıp ben nemlendirici sürene kadar cildimde bir kuruma oluşmasın. Aynı zamanda jiletle alım yaparken de bu bebek yağlarını kullanıyorum bacaklarımda ya da herhangi bir yerde. Hiçbir şekilde böyle batık matık oluşmasını da engellemiş oluyorum. O nedenle çok amaçlı bir ürün. Severek kullanıyorum. Bunları bu arada ben banyoya koyduğumda ağızlarındaki kapağı açıp tıpayı çıkıp kapaklarına bu eski temizleyicilerimin pompalı kapaklarını takıyorum. Acayip pratik oluyor. Öneririm. Daha sonra iki tane ice roller aldım. Bu ikili olarak geldi. Şurada. Bu da bu şekilde. Ben bunlarla o anda en ucuz olanları hangisiyse onu aldım. Neden? Şimdi bunu yüzünüzde eğer şişkinlik probleminiz varsa onun için kullanabileceğiniz, cildinizdeki kan dolaşımını hızlandırmak için kullanabileceğiniz ya da soğuk olduğu için gözeneklerinizin sıkılaşması için yardımcı olabilecek bir sistem. Ama ben bunları yüzümde işte cilt bakımı etkileri için de elbette kullanacağım ama özellikle ve özellikle ben bunu migren ağrılarım için aldım. Bu şeyleri difrizde duruyor soğuk şekilde. Migreniniz varsa soğuk sizin en yakın arkadaşınızdan bir tanesi. Ben bunların ikisini böyle gözlerimin üstüne koyuyorum. Buz gibi böyle gözlerimden beynime beynime o soğuk gittikçe başımın ağrısı geçiyor. Bunu da bu enseme bu şekilde masaj yapmak için kullanıyorum. Aynı zamanda bunu bende menisküs var. Dizimdeki ağrı çok fazla oldu. Dizimin arkasına böyle soğuk soğuk bununla masaj yapmayı tercih ediyorum. Böylece o bölgede hem kan dolaşımını hızlandırmış oluyorum hem de bir şişkinlik, ödem varsa onu oradan uzaklaştırmamda yardımcı oluyor. Yani bunları hem yüzünüze hem vücudunuza kullanabileceğiniz şeyler. Bunu çalkalamayı çok seviyorum. İçinde simler var. Çok hoşuma gidiyor. Video içerisinde özellikle öncelikli incelenmesini istediğiniz ürünler varsa yorum olarak bırakırsanız videoları ona göre de planlamış oluruz diyorum. Ardından Kozmetik'ten birazcık denemek için ürünler aldım. Bu markayı denememi uzun süredir istiyorsunuz. İlk dikkatimi çeken dört ürünle başladık. Daha özellikle denememi istediğiniz doğal kozmetik ürünleri varsa yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Bunlardan bir tanesi pirinç kepeği yağı. Pirinç içeriğini ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hiç denemedim ama ilk izlenim olarak yağın damlalığı yok. Neden? Yani bildiğiniz kapağı açtığınızda şişe ağzı gibi. Ben bunu nasıl döküp suratıma süreceğim diye düşünebiliyorsunuz. Hoş, ben de pompalı şişe çok onlara aktarırım. Daha sonra Doğa Kozmetik'in bu P H A yani P H A olan yüz yıkama jelini aldım. P H A eğer cildiniz çok çok hassassa, asitleri asla kullanamıyorsanız bildiğimiz kimyasal asitlerin yani A H A, B H A'lerin bu P H A versiyonu en nazik olan versiyonlarından bir tanesi. Ben P H A içeren ürünleri egzamam varken çok fazla kullanmıştım. O yüzden uygun fiyatlı bir markada bunu görmek beni mutlu etti. Bakacağız. Bir sorun çıkarıp çıkarmadığını göreceğiz. <laughs> Daha sonra iki tane de serumlu aldım. Bunlardan bir tanesi P H A serumu. Yalnız bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu ürünlerin fiyatları uygun ama mililitreleri genellikle az. Neyse, ne aldım? Doğanın ginseng serumu varmış. Onu aldım. Deneyeceğiz. İçeriğine bakacağız. Bizim en meşhur ginseng serumumuza muadil olabilir mi? Etkisini alabilir miyiz? Bakacağız. Kore ürünü dedik, ginseng serumu dedik. I Am From'dan pirinç toniğini aldım. Bu benim yeryüzünde en sevdiğim toniklerden bir tanesi. Yıllık favorilerimde de söz ettim. Senelerdir söz ediyorum. Söz etmeye de devam edeceğim. Eğer henüz denemediyseniz lütfen deneyiniz. Pişman olmaz. Wet n Wild'ın bu B B kremi ile e, Impossible Primer'ından satın aldım. Bence YouTuber'ın yıllık favorilerinde, uygun fiyatlı makyaj favorilerinde çok fazla gördüğüm tekrar tekrar iki ürün oldu. O nedenle bunlara şans vermek istedim. Bir de neredesin? Aa, bir de bu Beaulis'in yeni krem allıkları çıkmış. Beaulis. Umarım markanın adını doğru söylüyorumdur. Glossier'in Cloud Paint'lerine benzeyen bir yapısı var. O nedenle çok merak ettim. Ben beş yüz on beş Rosetta rengini aldım. Bu Rosetta rengi internetten baktığım kadarıyla benim daha çok bu hani bronzer allık hibritleri var ya, o renge benziyordu. O nedenle bu rengi tercih ettim. Bakalım. Şöyle süreyim hazır elime almışken. Ardından Our Vegan'dan bu lip balmı aldım. Dudağınıza sürüyorsunuz. Vücudunuzun ısısına göre renk alıp böyle kırmızılaşıyor. Diyeceksin ki bunu yeşil diğer lip balmlardan ayıran ne gibi bir özelliği var? Bu doğal bir pembelik alıyor. Yani dudağınızın rengi gibi gözüküyor. Diğerleri gibi Direkt böyle birisi sizin ağzına patlatmış da kıpkırmızı olmuş etkisi yaratmıyor ve içerisinde hafif nane özleri var. Böyle dudaklarınızı dolgunlaştırdığı için çok sevimli olan bir ürün. Style'dan Gül serisindeki duş jelini ve vücut losyonunu aldım. Bu vücut losyonunu daha önce ben size Instagram'dan söz etmiştim. Bu benim bunlardan ikinci şişem. Vücut losyonu dediğime bakmayın, daha çok body butter kıvamında olan, yani yoğun kıvamlı olan bir krem bu. Vücudunuzu çok güzel şekilde nemlendiriyor. Mis gibi kokuyor. Yani böyle hastalıklı bir gül kokusu değil, daha çok gerçekten gül gül kokuyor. Yapay olarak kokmuyor. Ee, Body Shop'un British Rose serisini seviyorsanız buna bayılacağınıza eminim. Benim yıllardır kullandığım serilerden bir tanesiydi British Rose. Marka Türk markası, ürünlerin hepsi vegan ve aşırı uygun fiyatlara satılıyor. O nedenle ihtiyacınız varsa bir bakmanızda fayda var. Ardından bu e, Korendy'de son kullanma tarihi indirimlerinden Claris'in Cushion fondötenini aldım. Bu benim yeryüzünde en sevdiğim günlük kullanmak için ürün olabilir. Abartmıyorum. Yaz, kış her türlü kullanıyorum. Bundan aldım. Birazcık abartmış olabilirim fiyatını o kadar ucuz görünce. Ama bunu annem, ben, Pelin hepimiz çok severek kullandığımız için çok kısa sürede onlara da vereceğim. Bitirebileceğimizi düşünüyorum. Onlar istemezse ben tek başıma bitiririm zaten. Sonra, sonra evde Lash Lift kaş laminasyonu serisiyle kirpiklerimi boyamak için kirpik boyası aldım. Kaşlarımı boyamak için başka bir boya kullanıyorum çünkü. Apris markasının siyah rengini aldım. Bununla kirpiklerimi boyayacağım. Kirpik liftingi yaptıktan sonra. Daha önce evde hiç kirpik liftingi ve kaş laminasyonu yapmadım. Bir kere dışarıda kirpiklerime ve kaşlarıma lifting yaptırıp bir de işte rengini açtırıp tintlemiştim. Evde nasıl olacak bilmiyorum. Kendi yap projelerinde genellikle başarılıyım ama bu nasıl olacak bilmiyorum. Ardından yağ yedekledim. Ben yağ karışımlarını ben çok fazla kullanıyorum. Hem vücudumda hem saçımda hem yüzümde. O nedenle birazcık fazla yağ var. Ama burada bazılarını ilk kez satın aldığım için yorum yapmayacağım. Bu üçüncü şişemde olduğum karınca yumurtası yağı. Sprey bir şişede geldiği için bunu çok seviyorum. Ve diğer kullandığım karınca yumurtası yağlarına nazaran birazcık daha yoğun bir kıvam olduğu için güzel gidiyor. Tüy azaltmak için kullanıyorum onları. Bunun hakkında bir video ister misiniz? Yorumunuzu yapın. Daha sonra African Moringa Oil aldım. Bunu hem yüzünüze hem vücudunuza hem saçlarınıza kullanabiliyorsunuz. Ben daha çok bunu saçlarıma kullanıyorum. Yeni saç çıkarmakta mucizevi bir ürün. İçeriği çok yoğun Vitaminler ve mineraller açısından çok zengin olan bir yağ. Cildinize kullandığınızda cildinizi yumuşacık yapıyor bu arada. Daha sonra Pelcare'in Pure Bactoil Oil'ını aldım. Bu retinolün yağ versiyonu olarak düşünebilirsiniz. İçerisinde A vitamini var. Yaz kış fark etmeksizin bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Retinolün sağladığı faydaları, retinolün cildinize verebileceği o işte cilt inceltme, güneş hassasiyeti olmadan faydalanmanızı sağlayan bir yağ. Daha sonra argan yağı, argan yağının faydalarını <laughs> bilmeyen yok. Hem yüzümde hem saçlarımda kullanmayı çok seviyorum. Daha sonra üzüm çekirdeği yağı var. Daha önce ben bunu Arifoğlu'nunkini kullanmıştım. Saçımda kullanıyordum. Gayet de güzel sonuçlar almıştım. Saçlarınızı çoğaltmak, parlaklaştırmak ve güçlendirme açısından çok güzel bir ürün. Son yaptığım araştırmalarda bunun yüze de çok iyi geldiğini öğrendim. O nedenle Oncofarma markasının üzüm çekirdeği yağını almak istedim. Elsev'in bu Miracle Water diye, Wonder Water diye bir şey çıkmış. E, Moremo'nun da bu tarz bir saç suyu var biliyorsunuz ve ben o ürüne bayılıyorum. Muadil olabilir mi diye bakmak için aldım. Bu Dream Long serisini ben çok seviyorum. Saç maskesi benim yeryüzünde en sevdiğim saç maskelerden bir tanesi. Hem kokusu hem de saçta verdiği hissiyat nedeniyle bunun çıktığını görünce muadil olur diye düşünerekten aldım. Deneyip söyleyeceğim muadil mi değil mi diye. Daha denemedim. Sonra şöyle e, Urban Care'in peeling şampuanını aldım. Bu benim kullandığım peeling şampuan. Senelerdir çok severek kullanıyorum. Hangisi stoktaysa ve hangisi indirimdeyse biyotinlisini ya da çay ağaçlısını alıyorum. Saçlarınızı böyle dibini güzelce peeling yapmak arada iyi geliyor. Saç bakım rutininde detaylarını konuşuyor olacağız. Kafa deriniz çok kaşınıyorsa, dökülme probleminiz, pullanma probleminiz varsa, kafa derinizde egzamanız varsa bu şampuana ihtiyacınız var. Bu V-Lab'ın Centella Shampoo adı verilen ürünü. Saçlarınızı çok güzel şekilde arındırıyor. Kafa derinizdeki kaşıntıyı çok güzel alan, egzamanıza çok güzel yardımcı olan bir şampuan bu. Bir senedir benim rutinimin vazgeçilmezi. Ben egzama için bir sürü şampuan denedim. Head and Shoulders'ınkini kullandım. Vichy'ninkini kullandım. O da güzeldi. Ama fiyat performans olarak baktığımızda bunun önüne hiçbiri geçmiyor. Bir kafanızdaki saçı kazık gibi yapmıyor. Saçlarınızı matlaştırmadan saçlarınızı çok güzel şekilde temizleyip kaşıntıyı, egzamayı geçirmekte muhteşem olan bir ürün. Ben bunu arkasından normal kendi saç maskemle saçlarıma devam ediyorum. Sadece bununla yıkayıp çıkmıyorum yalnız. Bunu bilincinde olun. Daha sonra bu OK markasının keratin maskesinden satın aldım. Çok övülen bir saç maskesi. Daha önce ben bu OK'in e, sülfatsız, tamamen bitkisel olan bir şampuanını ve saç kremini kullanmıştım. Ondan çok memnun kalmıştım. O yüzden bu keratin serisindeki maskeye de bir şans vermek istedim. Hazır elimdeki bütün maskeler bitmişken. Ayrıca fiyat performans olarak da çok başarılı olan bir ürün. Kocaman beş yüz mililitresi.
Bundan daha ucuza geldi. Bu üç yüz milimlik, bu beş yüz milimlik, bu yüz lira, bu elli lira mı neydi? Öyle bir şey almıştım. Maskeyi çok seviyorum. Yıllardır kullanıyorum. Muhteşem bir maske. Özellikle saçlarınız kabarma problemi varsa onu gidermekte çok başarılı. Ama fiyatı almış başına gitmiş. Bu onun yarı fiyatıydı. İnşallah bu Okey markasınınkini daha çok severim. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz diyorum. Benim alışveriş videom bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla alışveriş videosu görmek isterseniz videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.